Malumunuz olduğu üzere biz Cumhur İttifakı'nın içerisinde bulunan bir partiyiz ve etrafımızdaki özellikle üniversiteyi bitirmiş, ön lisans, lisans ya da lisansüstü seviyede üniversiteyi bitirmiş arkadaşlarımızdan bize gelen inanılmaz talepler söz konusu. Bu taleplerin başında da öğrencilik dönemlerinde devletimizin Gençlik Spor Bakanlığı üzerinden bu öğrencilere vermiş olduğu bir kredi uygulaması söz konusu. Biz bu kredi uygulamasının çok sağlıklı bir işleyiş olduğunu düşünmüyoruz. Cumhur İttifakı'nın bir parçası olmamız hasebiyle hükümetimizin yapmış olduğu doğruları doğru olaraktan elbette değerlendireceğiz ama yapmış olduğu eksiklikleri ya da yanlışlıkları da asla doğru demeyeceğiz ve sadece yanlış diyerekten de bir kenara çıkmayacağız. Eleştirimizi yapacağız ve doğrusu neyse onu da doğrusu şu şekilde yapılsaydı daha hoş olurdu, daha faydalı olurdu, daha memlekete katkı sağlardı diye önerimizle birlikte söyleyeceğiz. Şimdi bunlardan bir tanesi bu kredi uygulaması. Öğrenci ön lisans ya da lisans ya da lisansüstü düzeyde eğitime başladığında belli kriterleri sağlamadığında devletimiz ona Spor Bakanlığı üzerinden burs vermiyor ve kredi veriyor. Öğrenciye kredi verme uygulamasını biz doğru bulmuyoruz. Öğrenci üniversiteye başladığında öğrencilik hakkının bir gereği olaraktan, öğrencilik hakkını elde etmiş olmasının bir gereği olaraktan ona muhakkak Gençlik Spor Bakanlığı üzerinden burs verilmelidir. Öğrenciye kredi verme uygulamasına kesinlikle son verilmelidir. Bugün ülkemizde takribi rakamlarla söylüyorum elimdeki 5 milyon öğrenci devletten burs almış ve bunun okulu bitirir bitirmez bunu nasıl öderimin derdiyle uğraşmaktadır. Ve 280 bin öğrenciye bu yapılandırma yasası çıkmazdan önce haciz işlemi uygulanmıştı. Bunlar iş arayan insanlar, okulu yeni bitirmiş insanlar ve okulu bitirir bitirmez aldıkları kredinin depresyonuyla uğraşıyorlar. Ben bunu nasıl öderim, ben bunun altından nasıl kalkarım diyorlar. Kaldı ki buna da değişik bir şekilde enflasyon hesaplamasıyla faizle uygulanmakta. Biz hem faize karşıyız, hem öğrenciye verilen krediye karşıyız, hem öğrenciye verilen kredinin okul biter bitmez, bittikten bir zaman sonra gene geri isteniyor olmasına taraf değiliz. Biz öğrenciye burs verilmesine tarafız. Öğrenciye verilecek olan bursun da ila nihayet devam etmesine de taraf değiliz. Her öğrenciye aynı bursun verilmesine taraf değiliz. Ortalaması 1.80 ile 2 arasında olan öğrenciye farklı burs. Misalen söylüyorum, 2 ile 2.75 arasında olan öğrenciye ayrı bir burs, 2.75 ile 3.5 arasında olan öğrenciye ayrı bir burs, ortalaması 3.5'un üzerinde olan öğrenciye daha ayrı bir rakam ödenerekten başarının teşvik edilmesi, üniversitedeki öğretim üyelerinin değerlerinin artırılması, çalışanla çalışmayan arasındaki farkın ortaya konulması, bilenle bilmeyenin arasındaki farkın ortaya konulmasına tarafız. Yasalar insanları mutlu etmek için yapılırlar. Yönetmelikler insanlar için vardırlar. Ülkemizdeki yapılan gelen uygulama dünden beri böyle yapılıyor diye bunun doğru olduğu anlamına gelmez. Biz bu uygulamayı Cumhur İttifakı'nın bir parçası olaraktan doğru bulmuyoruz ve eleştiriyoruz.
Öğrencilerin kredi borçlarının silinmesini istiyoruz. Bundan sonra da öğrencilere asla kredi verme uygulamasına gitmek yerine öğrenci üniversiteyi kazandığı anda ön lisans, lisans, lisansüstü fark etmez, ona burs olaraktan aylık belli bir miktarın devletimiz tarafından ödenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunun da başarı kriteri esas alınaraktan farklı rakamlara yükseltilmesi ya da indirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ülkemizin bugün 5 milyon insanının kanayan yarası, genç insan bunlar. 20 ile 35 yaş arasında, 25 ile 35 yaş arasındaki insanlar bunlar. Bu insanların kesinlikle bu dertlerinden arındırılması gerektiğine Büyük Birlik Partisi olarak da inanıyoruz ve önerimizi ve çözüm yolunu ve eksikliğin nasıl giderileceğini kamuoyuyla ve siz değerli basın mensuplarıyla paylaşmak, Cumhurbaşkanımıza da buradan iletmek istiyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim.